Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Elektronik Devreler ve Tasarım Ara Sınav Sorularının Çözümü. Birinci soru. Devrede kaynağın gücü dört yüz watt ise R direncinin iletkenliği neredir diyor. İlk baş güç P eşittir I çarpı V, dört yüz eşittir I çarpı yüzden I dört amper olur. Sonra V eşittir I çarpı R'den yüz eşittir dört çarpı dirençleri toplarsak on artı R, R on beş. Bize iletkenliği soruyor. Direncin çarpmaya göre tersine iletkenlik denir. O yüzden bir bölü R eşittir bir bölü on beş. O da sıfır virgül sıfır altmış altı yüz altmış altı çıkar. İkinci soru. A bir ve A iki ampermetreleri üzerinde okunan değerler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Buradan böyle başlarsak on beş voltluk olan yerden on beş eksi yüz I eksi elli I ve son olarak da ters olduğu için eksi beş eşittir sıfır. on eşittir yüz elli çarpı I, I eşittir sıfır virgül sıfır altı olur. Sonuçta buradan aynı akım geçiyor. Buradaki ampermetrede sıfır virgül sıfır altı gözükür. Burada da ampermetre ters bağlandığı için eksili olarak eksi sıfır virgül sıfır altı olur. Cevap B. Yukarıdaki devrede R bir direncine bağlı voltmetre kaç volt gösterir? Böyle başlarsak eğer yirmi eksi yüz I eksi elli I eksi on eşittir sıfır. I buradan bir bölü on beş çıkıyor. V R bir bulursak direnci çarpı geçen akım altı virgül altmış yedi volt yapar. R ikinci direncine bağlı voltmetreyi soruyor bu sefer de. Yine akım aynı. elli ile çarparsak direnciyle üç virgül otuz üç volt çıkar. Beşinci soru. R dört direncine bağlı voltmetre diyor. Orada da voltmetre ile direnç paralel bağlı olduğu için R dört direncinin voltmetresi eşit olur. V iki ile V R dört birbirine eşit olur. Cevap C. Üçüncü sorudaki devrede ampermetre kaç amper gösterir diyor. Yine yirmi eksi yüz I eksi elli I eksi ondan I sıfır virgül sıfır altı çıkar. E, ters bağlandığı için eksi alacağız. Cevap A. Bir iletken direnç değeri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? R direnci formülü R eşittir Rho L bölü A. Boyu ile doğru orantılı diyor. Doğru. Ters kesiti ile ters orantılıdır. Doğru. Sıcaklık direnç değeri üzerinde etkilidir. Doğru. Direncin değeri ohm olarak bilinir. O da doğru. İletkenin kapasitansı ile ters orantılıdır. Böyle bir şey zaten formülde falan da da yok. Yanlış. E. Yukarıdaki devrede ampermetreler üzerinde okunan I D bir, I D iki akımlar için aşağıdaki hangisi doğrudur? Buradan ana akım geçer. Burada ikiye ayrılır. Küçük dirençten büyük akım, büyük dirençten küçük akım geçer. Yani her türlü buradan geçen akım buradan geçen akımdan büyük olur. Deniz olur cevap. I D bir büyüktür I D iki. Dokuzuncu soru. Yukarıdaki devrede V bir kaynağından itibaren birinci göz, ikinci göz ve üçüncü göz isimlendirirsek birinci gözdeki ampermetreden okunan akım ne kadardır? Evet, böyle başlarsak eksi on artı on I bir artı otuz I bir eksi I iki. Çünkü burada da I iki akım var. Eşittir sıfır. İkinci göze geçersek otuz I iki eksi I bir. Burayı yazarsak elli I iki. Burayı da yazarsak otuz I iki eksi I üç eşittir sıfır. Üçüncü göze geçiyoruz. otuz burası I üç eksi I iki artı yirmi I üç artı on beş. Buradan artı yerden geldiğimiz için on beş eşittir sıfır. Buradan Lineer cebirde e, konusuydu. Şimdi bunu hatırlayamadım. Yerlerini yazarsak değerleri I bir sıfır virgül sıfır iki amper çıkar. Ee, ikinci gözdeki pardon şurası, evet, birinci gözdeki amper metreden okunan akım sıfır virgül yirmi üç amper ama eksi var önde çünkü ters akım böyle buradan geliyor. İkinci gözdeki ampermetrede okunan akım ne kadardır? sıfır virgül sıfır iki amper olur. Üçüncü gözdeki ampermetreden okunan akım ne kadardır? O da sıfır virgül otuz bir amper olur. Yalıtkan malzeme için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Atomlarının son yörüngelerinde beş ve daha fazla elektron bulunduran maddeler yalıtkan denir. Bu doğrudur. Cevap D. on üçüncü soru. Evet, geçersek. Bir kondansatörün yük depo kapasitesi aşağıdaki hangisine bağlı değildir diyor. C eşittir E sıfır E R A bölü D ya da Q çarpı V'ye eşit. İletken levhalar arasında kullanılan malzemenin dielektrik katsayısına evet. Alanına o da var. Levhalar arasındaki uzaklığa o da var. Uçlarına uygulanan gerilime eşit o da var. Evet, V. Cevap Edirne olur. on dördüncü soru. Verilen devrede devrenin toplam kapasitesi nedir? Kondansatör olduğu için paralelleri topluyoruz. on sekiz. Bunları da bir bölü C eş eşittir bir bölü on iki artı bir bölü on sekiz olarak yazıyoruz. Payda eşitlersek bir bölü C eş beş bölü otuz altı, C eş yedi virgül iki mikrofarad çıkar. Devrede çekilen toplam yük ne kadardır? on beşinci soru. Q eşittir C çarpı V'den. C'yi yedi virgül iki bulmuştuk. Gerilim de beş, otuz altı, otuz altı mikro ee, C çıkar.
on altıncı soru. I X akımın süperpozisyon teoremiyle hesaplarsak kırk sekiz voltluk gerilim kaynağı kısa devre yapılınca I X'in buna göre hesaplanan birinci değeri hangisi olur? Evet, kırk sekiz voltu kısa devre yaparsak ilk baş R eşi buluyoruz. Eğer kırk sekiz volt kısa devre yaparsak kırk volt ve kırk volt birbirine paralel olur. onda bunlara seri. Buradan R eş otuz. V eşittir I çarpı R'den I'miz bir amper çıkar. I X'i bulmak istersek akımın yarısı olur. Çünkü burada ikiye ayrılır. Buradan akım geçer. kırk R olduğu için sıfır virgül beş amper olur. otuz voltluk gerilim kaynağı kısa devre yapınca I X'in hesaplanan değeri aşağıda hangisi olur? on yedinci soru. R eşittir. Eğer ki burayı kısa devre yaparsak on ve kırk paralel. Diğer kırk da bunları seri olur. kırk sekiz olur. V eşittir I çarpı R'den akım bir çıkar. Akım buradan böyle gelir. Küçük dirençten büyük akım, büyük dirençten de küçük akım geçer. Eğer buraya K dersek burası, pardon buraya dört K dersek buradan K akım geçer. K artı dört K bir amperse K sıfır virgül iki. O yüzden de I X'ten de sıfır virgül iki amperlik akım geçer. Son soru on sekizinci soru. Akım kaynağının terminal gerilimini bulunuz. sekiz ile dört birbirine seri. Oradan on iki geldi. on iki ile altı birbirine paralel dört çıkar. dört ile iki birbirine seri altı. altı ile üç birbirine paralel iki. Son olarak da L eş iki artı birden üç çıkar. Terminal gerilimi V T eşittir L çarpı D I bölü D T türev. üç çarpı iki sinüs dört T'nin türevi. Buradan yirmi dört kosinüs dört T volt çıkar. Evet, buradaki sorular bitti. Video da bitti. Sonraki videolarda görüşmek üzere.